Bugün en büyük bayramdır. Kutlu olsun. Az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyüğü Türkiye Cumhuriyeti'dir.
Merhaba arkadaşlar, ben Çağrı. Yepyeni videoyla tekrardan sizlerleyiz. Bugün Kingshot oyununa Cadılar Bayramı etkinliği geldi. Hemen şimdi size etkinlikle alakalı bilgiler vereceğim. Ondan önce çok kısa bir şey söylemek istiyorum. Bizlere özgürlüğü, geleceği ve umudu armağan eden Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'e ve silah arkadaşlarına sonsuz minnettarız. Nice 29 Ekimlere diyorum ve Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Şimdi Cadılar Bayramı etkinliği yılda sadece bir kere gelen özel bir etkinliktir ve bu etkinliğin ödülleri gayet iyidir. İlk başta paketlere geldiğimizde bize ücretsiz bir tane paket veriyor. Bunu alıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar bize 229 liraya 55 has altın, sandık, Cadılar Bayramı şekeri ve bize bir çerçeve veriyor. Bu çerçeveden de %2 savunma bonusu alıyoruz. Ve bu çerçeveleri üstümüze takmasak bile, profilimizde olmasa bile bu bonuslar birikiyor. Yeter ki alalım ve kullanalım. Şimdi bu paketi kimler almalı? Oyuna herhangi bir şekilde para yatıran bir oyuncu varsa bence bu paketi kesinlikle satın almalı. Düşük yatırım, orta yatırım ya da yüksek yatırım fark etmiyor. Ama şöyle, eğer sunucumuzda has altın varsa ve buradaki mağazada has altın veriyorsa alın. Has altın yoksa ve hızlandırma veriyorsa almayın arkadaşlar. Bu hesaba, bu pakete para yatırmayın. Şimdi etkinliğimize geçelim. Etkinlik detayları gerçekten önemli. Videoya 14-15 tane altyazı ekleyeceğim. Sunucudaki arkadaşlarınızla paylaşırsanız, beğeni, yorum yaparsanız ve kanala abone olursanız çok sevinirim. Şimdi bu etkinlik neden özel? Bu etkinlikte elimizde Cadılar Bayramı şekerleri oluyor arkadaşlar. Bu şekerlerle buraya her saldırdığımızda bize elmas, hızlandırma, sürekli bu tarz malzemeler veriyor. Benim elimde şu an çok fazla olmadığı için gösteremeyeceğim için basmıyorum ve vurmuyorum. Size tavsiyem buradaki hazine puanları diye bir şey var. Buradaki hazine puanları birikiyor. Bir yerden sonra patlıyor. Patladığında size rastgele ödül veriyor. Mesela patlatabilirseniz ödül veriyor. Mesela örnek veriyorum, aşağı sunuculardan ya da yukarı sunuculardan birileri bunu patlatmış ve 6810 tane şeker kazanmışlar. Sizde patlama diye bir ihtimali yok. 8 gün sürüyor burası. 8 gün boyunca bir kere de patlayabilir, iki kere de patlayabilir, hiç patlamaya da bilir. Siz şansınızı yükseltmek istiyorsanız bu hazine puanları 13-14 binin üstüne çıktıktan sonra vurabilirsiniz. Orada böyle daha çok patlayan zamanları kontrol edin. Ne zaman patlıyorsa siz de o zamanlarda bu şekerlerinizi kullanın. Birinci maddemiz ve en önemlisi buydu. İkinci daha da önemlisi olan, pardon. Burada bir sandığımız var. Eğer 300 tane ödüle ulaşırsak bize 2 tane mitik, çekiç ve hızlandırma veriyormuş. Ve bunu 8 gün boyunca alabiliyoruz. O yüzden Düşük yatırımlı ve şekeri çok fazla olmayan arkadaşlar günlük 300 tane yapıp sandığı alıp bıraksınlar ve 24 saat sonra ikinci güne geçsinler. İkinci gün bu sandık yenilenecek ve tekrardan 300 yapsınlar. Etkinlik boyunca bu şekilde yapın arkadaşlar. 8. günün sonunda yine şekerlerinize bakın. 300'ü aldıktan sonra tüm şekerlerinizi son gün bitirebilirsiniz. Herhangi bir kaybınız olmuyor. Ama buradaki sandık ödüllerinden kesinlikle faydalanın. Bedava gelen bir ödül çünkü. Bu etkinlikle alakalı, bu kısımla alakalı söyleyebileceklerim bunlar. Burada ikinci kısımda bir satın alma yeri var. Oyuna eğer arkadaşlar aylık 300 dolardan fazla para atıyorsanız buradaki paketleri satın alabilirsiniz. Ama 300 dolardan aşağı para atıyorsanız bence bu paketleri almayın. Şakacı kralımız var. Bu etkinliğimiz 7 gün sürüyor. Buradaki 7 gün boyunca eğer sıralamada yüksek puanlar yaparsanız size 100 tane genel mitik kahraman parçası ve elmas verecek. Burada size şunu söyleyebilirim. Eğer sunucunuzda balina ve yüksek yatırımlı oyuncular yoksa bu etkinliği oynayabilirsiniz. Elinizdeki malzemeleri bu etkinlik için kullanabilirsiniz. Çekiçlerinizi, hızlandırmalarınızı, şef donanımlarınızı ve tılsımlarınızı. Ama sizin sunucunuzda çok fazla para yatıran oyuncular varsa bu etkinliği oynayıp gidip burada 7. 8. 10. 15. olmanızın hiçbir faydası yok size. O yüzden aşağıdaki hedef puan 274.000'e ulaşın. Hem şekerleri hem elmasları alın ve ertesi günü bekleyin. 7 gün boyunca bunu yaparsanız ekstradan elmas ve şeker alacaksınız. Ayrıca bu etkinlikte şöyle bir şey yapabilirsiniz. Birinci günde altın anahtarlarınızı ve gümüş anahtarlarınızı kullanacaksınız. Altın anahtarları beklettiğimiz özel etkinlikler bunlardı. Ama ilk gün gidip tüm anahtarlarınızı kullanmayın. Buradaki hedef puana ulaşacak kadar anahtarınızı kullanın. Sonrasında üçüncü gün tekrar anahtar kullanma görevi var. Üçüncü günde diğer kalan anahtarları kullanarak üçüncü gününde hedef puan ödüllerini alabilirsiniz. Ekstra burada 7 günlük görevler var. Buraya girdiğinizde etkinliklere, burada mesela subay projesi var. Yarın bitiyor. Subay projesinde diyelim ki oynayacaksınız. Bu etkinliği eğer oynuyorsanız bu etkinlikle birlikte kombolayıp aynı gün görevleri denk geliyorsa eğer ikisinden birden ödül alabilirsiniz. Diğer tarafta belki subay projesini kazanırsınız ama aynı zamanda burada da puan yapmış olursunuz. Sürekli olarak bu 8 gün boyunca oyundaki sağ üstteki etkinliklere bakın. Bu etkinliğe bakın. Günlerini kıyaslayın. Hangi gün malzemelerinizi kullanabiliyorsunuz? Ona göre plan, program ve proje yapın. Şunu söylemeyi unuttum. Burada kullandığınız, vurduğunuz şekere bağlı olarak burada bir liderlik tablosu var. İlk 10'a giren oyunculara kalıcı şehir görünümü veriyor. Bu oyunda sadece görüntüden ibarettir. Artı 2 ekip saldırısı veriyor. Sadece bunu almak ve görüntüye sahip olmak için gidip gereksiz paralar atmayın. Bunlar sadece oyunda görüntüden ibarettir.
Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Etkinliğimizi dediğim gibi 7 gün boyunca yapacağınız şeylere dikkat edin. Videonun sonuna doğru şu ileri kısımlarda çok detay ve önemli şeyler var. Oraya geldiğimde onları da söyleyeceğim. Şimdi diğer kısmımız şeker mi şaka mı? Geçen sene de böyle bir etkinlik gelmişti. White House Survival diye bir oyun var oraya. Buraya tıkladığınızda işte evleri açıyorsunuz, şeker alıyorsunuz. Burada sizi oyun bir oyuna dahil ediyor. Burada gelen örümceklerden kaçacaksınız ve şekerleri, kabakları toplayacaksınız. Şu anda ekranda yaptığım gibi. Topladığınız kadar size şeker verecek. Ben yanlışlıkla galiba böceği de yuttum. Dikkatli oynayın. Zaten çok da önemli değil ama yine de ekstra ödül ödüldür. Bana biraz zor geliyor galiba. Ya da bilgisayardan oynadığım için zorlaştırıyorum. Evet, 305 tane toplayabildim. Şimdi bana 305 tane şeker verecek. Ve bunu biriyle paylaşırsam eğer onlar da bundan faydalanabilecekler. Şöyle attım. Arkadaşım olan kişilere atabiliyorum sadece. Bu arkadaşım mı? Arkadaşım değilmiş. Arkadaşınız olan kişilerle atarsanız ödülü paylaşırsınız gibi. Günde 2 kere ziyaret edebilirsiniz. 5 kere de buradan ödül alabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi şekerleri toplayın. Ben pardon 2 kere şey yapabildim. 2 kere siz ziyaret edebiliyorsunuz. 5 kere de sizi ziyaret edebiliyorlar. Bilginiz olsun. Bu etkinlik bu kadar. Bunun dışında ekstra bir püf noktası yok. Burada bir doldurma avantajları var. Paket satın alırsanız bu en aşağıdaki intikal görünümünü satın alabilirsiniz. Elde edebilirsiniz. Bunun için 30.000 doldurma puanına ihtiyacınız var. Bayağı bir paket almanız gerekiyor. Şimdi diğer önemli kısımlardan bir tanesi. Burada bir puzzle'ımız var. Buradaki puzzle'daki görevleri tamamladığınızda sağdan sola olarak size ödüller verir. Örnek veriyorum has altın. Sizin sunucunuzda has altın yoksa farklı ödüller verir. Burada görünüm jetonu, cadı pelerini. Cadı pelerinin ne işe yaradığını ya da asanın, şurada bir asamız vardı. Bunun ne işe yaradığını birazdan göstereceğim. Burada 2500 veya daha fazla, yani 230 liralık, yani 5 dolarlık bir tane paket satın aldığınızda ya da 239 liralık bunu elde ediyorsunuz ve tüm puzzle'ı açabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Şeker partisi. Asıl önemli olan nokta bu. Elmas harcayarak hiçbir sınırı yok. Şeker. Her elmas harcadığınızda bu 7 gün boyunca size şeker verecek arkadaşlar. Hızlandırma kullandığınızda size şeker verecek. Kaynak toplayarak 3000 tane şeker alabiliyorsunuz. Bir hafta boyunca full kaynak toplayın. Hayvanları yenerek 4000 tane şeker alabiliyorsunuz. Bu normalde 7000 tane olması gerekiyordu ama güncelleme ile birlikte 4000'e düşürmüşler. Biraz kötü olmuş ama bir şey olmaz. Bu kaynak topla ve hayvanları yeni kesin yapın. Ne kadar elmas verdiğini de size şöyle göstereyim elmas kullanarak. Diyelim ki ben burada 1000 elmas harcıyorum. Yanılmıyorsam 1000 elmasa 10 tane şeker veriyor. Bakalım.
Evet, 1000 elmas kullandım ve 10 tane şeker vermiş bize. Bunu neden size anlattım? Diyelim ki hesabınızda yüksek bir elmas var arkadaşlar. Çantanızda birikiminiz var. Elmaslarınızı nereye kullanıyorduk? VIP için basabilirsiniz. VIP için beklettiyseniz. Rulet ileride sunucunuza gelecekse rulet için bekletebilirsiniz ama kullanamazsınız maalesef. Ama onun dışında hesabınızda, çantanızda fazladan elmaslarınız varsa petlerinizi geliştirmek için bu etkinlikte burada elmas harcayabilirsiniz. Elmaslarınızı bu etkinlikte kullanabilirsiniz. Oradan da fazladan şeker almış olursunuz. Aynı şekilde bence herkes elindeki tüm hızlandırmayı bu etkinlikte kullansın. Çünkü bunun da sınırı yok. Hızlandırma kullanarak çok yüksek şeker elde edeceksiniz ve her şeker kullandığınızda buradan çok güzel ödüller sizi bekliyor ve size gelecek arkadaşlar. Bu tarz etkinlik yılda bir, 3 ayda bir, 6 ayda bir falan geliyor. O yüzden bu tarz etkinliklerin kaçırmayın. Boss dediğim şey de buydu bu arada. Buradan vurduğunuzda gördüğünüz gibi 1000 elmas falan veriyor. Çekiç veriyor. Ya iki kere vurdum, 2000 elmas geldi. Oyunda en çok elmas kazanacağınız en özel etkinlik budur. Bu etkinliği asla asla kaçırmayın. Kesinlikle oynayın ve hızlandırmalarınızı kesinlikle bu etkinlikte kullanın. Maskeli balonumuz var. Maskeli balonun ne işe yaradığını hemen size şöyle göstereyim. Tamamen oyunun şaka kısmı bu. Biz şuradayız. Mesela bu arkadaşımızın üstüne tıklayıp buna tıkladığımda onu bal kabağına dönüştürüyoruz. Burada da bizi bal kabağına birisi dönüştürmesin diye buradan cadı kalkanı kullanırsak 8 saat boyunca kimse bize büyü yapamıyor. İşin tamamen şaka kısmı. Onun dışında ekstra hiçbir bilgi yok aslında. Dediğim gibi arkadaşlar bu etkinlikle alakalı kafanızı karıştıran, anlamadığınız, sormak istediğiniz bir şey varsa lütfen yorumlarda bana sorun. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışırım. Çünkü bu etkinlik dediğim gibi çok sınırlı sayıda gelen bir etkinlik. Bu tarz güzel gelen etkinlikleri asla kaçırmanızı tavsiye etmem, bilginiz olsun. Ayrıca size dediğim gibi arkadaşlar mesela enerjilerinizi kullanın ve ödül alın dedim ya. Burada hayvanları kesin dediğimizde hayvanları hemen gidip bugün kesmeyin, acele etmeyin arkadaşlar. Zaten burada ikinci günde hayvan kesme görevi var. Hem hayvanlarınızı kesip enerji alırsınız, pardon şeker alırsınız, hem de buradaki etkinlikteki puanlarınızı doldurursunuz. Ya da elmasını kullanmak isteyen arkadaşlar varsa 5. günde elmas kullan görevi var. Elmaslarınızı hem orada hem burada. Yani bu etkinlik için söylüyorum. Bu etkinlikte bir şey bastığınız zaman etkinliğin içindeki farklı bir şeyle tamamlayın. İki yerden birden ödül alın. Aynı zamanda bir yandan da buradaki etkinlikleri takip edin. Subay projesidir ya da ne bileyim başka bir etkinlik gelirse ittifak harekatıdır. Bu tarz şeylerde de mesela elmas alma, 50.000 elmas kullan görevini aldıktan sonra gidip onu yapabilirsiniz. Tüm etkinlikleri birbiriyle kombolayın arkadaşlar. Mesela 2 gün sonra silahlanma yarışı gelecek ve 2 gün sonra bu etkinliğimiz devam edecek. Buradaki görevlere ve ödüllere de bakabilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım anlatabilmişimdir. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Sunucudaki arkadaşlarınızla paylaşmanız benim için gerçekten çok değerli. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.